Merhaba arkadaşlar. Dinamik ünitesinde konu testlerini çözmeye devam ediyoruz. İkinci testteyiz. Soru 1. Sürtünmesiz yatay düzlemde 5 kilogram kütleli cisim şekildeki F1 ve F2 kuvvetlerinin etkisinde 2 metre bölü saniye kare büyüklüğündeki bir ivmeyle hızlanmaktadır. Buna göre F1 kuvveti 5 Newton olduğuna göre F2 kuvvetinin büyüklüğü en fazla kaç olabilir diyor. Bakın burada en fazla ifadesi var. Buna dikkat edelim. Önce şunu yazalım. A eşittir F net bölü M toplam. Şimdi A dediğimiz ivmedir. Bize 2 olarak verilmiş. Toplam kütle zaten bir tane kütle var. O da 2 kilogramdır. O halde burada F netimiz bizim. Şöyle içler dışlar çarpımı yaparsak F net şu yukarıya yazıyorum. F net 4 Newton olmalıdır. Şimdi F4'ün 4 Newton olmasının iki tane yöntemi var. Bir tanesi şu F2 1 olabilir ya da bu F2 9 olabilir. İki durumda da net kuvvet 4 olur. Fakat bize en fazla kaç olabilir dediğine göre cevabımız E seçeneğidir. Soru 2. Sürtünmesiz yatay düzlemde hareket eden cisme ait ivme kuvvet grafiği şekildeki gibidir. Cismin kütlesi kaç kilogramdır diyor. Hemen Newton'un ikinci yasasını yazalım. F eşittir m çarpı A. Bakın bu soldaki ifadenin aynısıdır. Sadece farklı bir şekilde yazıyoruz. Herhangi bir nokta için işlem yapalım. Mesela şunun için grafikte aşağıya iniyorum. Kuvvet 10 eşittir. İvmeyi 2 vermiş. Buraya 2 yazıyorum. O halde cismin kütlesi 5 kilogram olur. Cevabımız D seçeneği. Soru 3. 4 kilogramlık bir cisme 2 tane kuvvet uygulanmış. Yatay ve düşey duvarların uyguladığı tepki kuvvetleri soruluyor. Bakın önce şu düşeydeki duvar için yataydaki x doğrultusundaki kuvvetlerin sıfır olması için buradan 20 Newton etki ediyorsa buradaki kuvvet de 20 Newton olmalıdır. Daha sonra yataya gelelim. Yukarıdan aşağı F1 40 var. Bir de bu cismimizin ağırlığı var 40 Newton. İkisini topladığımda 80 Newton olur. O halde yatay duvarın yukarıya doğru uyguladığı kuvvet de 80 Newton olmalıdır. O halde düşeyde 20, şunu siliyoruz. Yataydaki duvarımız da 80 olmalıdır. Cevabımız D seçeneği.
Soru 4. 3 tane cisim verilmiş. Bu cisimlerin hareket etmediği bize söyleniliyor. Buna göre etki eden sürtünme kuvvetleri sorulmuş. Arkadaşlar cisimler hareket etmiyorsa net kuvvet sıfırdır. Hemen onu yazalım. F net eşittir 0. Net kuvvetin sıfır olması için de bakın birinci cisimde sağ tarafa doğru F varsa sol tarafa doğru da F kadarlık bir sürtünme kuvveti etki etmesi gerekir. F S'ye F deriz. Aynı şeyi ikinci için düşünürsem sol tarafa doğru 2F'lik sürtünme. Burada da yine sol tarafa doğru 2F'lik bir sürtünme lazım. O halde Y ile Z eşittir. Bunlar X'ten büyüktür. Hangi seçenekte olduğunu bulalım. Y ile Z eşittir X'ten büyüktür. Cevabımız B seçeneği. Soru 5. Bir cisme uygulanan kuvvet ile sürtünme kuvvetinin grafiği verilmiş. Bununla ilgili bilgiler soruluyor bize. Hangisinin yanlış olduğunu soruyor. A seçeneği, cisme 5 Newton kuvvet uygulandığında cisim hareket etmez. Bakın şu bölge, şu çizdiğim bölge durgun bölgedir. Statik sürtünme kuvvetinin en büyük değeri 10 Newton'dur. Dolayısıyla bu kuvvetten küçük olan kuvvetler cismi hareket ettiremez. O halde birinci seçenek doğrudur. Cisme zemin tarafından uygulanacak en büyük sürtünme kuvveti 10 Newton'dur. Bu ifade de doğrudur. Bakınız burası statik sürtünmenin maksimum değeridir. Cisme 15 Newton uygulandığında, bakınız burası da kinetik bölgesi. Artık cisim harekete geçmiş. Burası bizim için kinetik bölgesidir. Harekete geçtikten sonra sürtünme kuvveti biraz azalır. Bakın zaten azalmış. Kaç Newton'a düşmüş? Burada gördüğümüz gibi şöyle 8 Newton'a düşmüş. Hareket ettikten sonra artık bu sürtünme hiç değişmeyecektir. C seçeneğinde de sürtünmenin 8 olduğunu söylüyor. Bu da doğru. 20 Newton uyguladık. Yine hareket ediyor. Sürtünme yine 8 Newton'dur. Bu da doğrudur. 9 Newton uygulandığında 8 Newton'luk sürtünme etki etmez. Çünkü 9 Newton uyguladığımızda cisim hareket etmez. Hareket etmeyince de ne kadar kuvvet uyguluyorsak sürtünme kuvveti de o kadardır. Soru 6. Sürtünmeli yatay düzlemde 1. Kayarak ilerleyen cisimlere hareketin tersi yönde sürtünme kuvveti etki eder. Bu doğrudur. Biz buna kinetik sürtünme deriz. Kayıyor çünkü cisim. İki yüzey birbiri üzerinde bağlı hareket yaparsa sürtünme kuvveti harekete ters yöndedir. Hızlanan X cismine hareket yönünde sürtünme kuvveti etki eder. Bu da doğrudur. Bakın X cismini tek başına çizersek şöyle.
Bu X cismi olsun. Sağ tarafa doğru hızlanıyormuş. Hızlanabilmesi için sağ tarafa doğru bir net kuvvet lazım. Buna etki eden tek kuvvet de sürtünme kuvvetidir. O halde bu kuvvet de hareket yönündedir. Bu ifademiz de doğrudur. Kaymadan yuvarlanarak hareket eden cisimlere statik sürtünme kuvveti etki eder. Bu da doğrudur. Mesela patinaj çeken bir araba değil. Bu arabada bir kinetik durum vardır. Fakat eğer hiç kaymıyorsa, kaymadan yuvarlanan harekette yüzey ve cisim sadece temas eder ve hareket kayma olmadan gerçekleşir. Biz bunlara statik sürtünme kuvveti deriz. Soruda bize doğru olan sorulduğuna göre hepsi doğrudur. E seçeneği. Soru 7. Bir cismin farklı yüzeyleri üzerinde hareket ederken uygulanan sürtünme kuvvetleri soruluyor. Arkadaşlar sürtünme kuvveti yüzey alanına bağlı değildir. Eğer cismimiz aynı cisimse iki durumda da cisme etki eden sürtünme kuvveti eşit olacaktır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Soru 8. Sürtünme olmayan bir sistem var. Hareket ederken bir süre sonra aradaki ip kopmuş ve buna göre KL cisimlerinin hız zaman grafiğini soruyor. Önce K'ya bakalım. Başlangıçta K'nın üzerinde sağ tarafa doğru bir ip gerilmesi vardır. Bu kuvvetin etkisiyle hızlanır. Bunu şuraya çizelim. Hızını arttırır. Fakat ip koptuktan sonra bu kuvvet ortadan kalkar. Yani bunu hızlandıran bir kuvvet yoktur. Sürtünme olmadığına göre yavaşlatan bir kuvvet de olmayacaktır. Dolayısıyla sabit hızla hareketine devam edecektir. Bu K için böyledir. Gelelim L'ye. Başlangıçta ip kopmadan birlikte hareket ettikleri için bu ikisi hızlanıyorlar. İp koptuktan sonra L tek başına kalıyor. Toplam kütle azalıyor. Dolayısıyla hızlanması artacaktır. Yani ivmesi artacaktır. Hızı dolayısıyla şu şekilde olacaktır. Yani hız artacak fakat daha büyük bir ivmeyle. Bunu hangi seçenekte bulabiliriz? Bakınız E seçeneğinde tam olarak da bu şekilde. İkisi de başlangıçta hızlanmışlar. K daha sonra sabit hızla giderken L daha büyük bir ivmeyle hızlanmış. Soru 9. Sürtünmesi önemsenmeyen yatay bir yolda kütleleri farklı iki cisim durmaktadır diyor. Hemen şöyle iki tane cisim alıyoruz. İşte birinin kütlesi M, ötekinin kütlesi 2M olsun. Bunlara yatay kuvvetler uygulanmış. Şu şekilde F1, F2 kuvvetlerini uygulayalım. Bu kuvvetler cisimlere eşit süre uygulandığında hız büyüklükleri eşit olmuş. Önce şunu bir yazalım. A eşittir delta V bölü delta T dediğimizde hız büyüklükleri eşit olmuş eşit sürede. Demek ki bu iki cismin ivmesi eşittir. Biz aynı zamanda ivmenin şu olduğunu da biliyoruz. F net bölü toplam kütlede olduğunu biliyoruz. Bakın şimdi ivmenin aynı çıkabilmesi için kütleleri birbirinden farklıysa uygulanan kuvvetler de birbirinden farklı olmalı. O halde ivme büyüklükleri eşittir diyor birinci seçenekte, doğrudur. Uygulanan kuvvetler eşit büyüklüktedir. Bu ifade yanlıştır. Kütle farklı olduğuna göre kuvvet de farklı olmalıdır. Cisimlerin ortalama hızları eşit büyüklüktedir. Ortalama hızı ilk hız artı son hız bölü 2'den bulurum. Son hızları eşit olduğuna göre başlangıçta da durduklarına göre ortalama hızları da eşit büyüklüktedir. Dolayısıyla 1 ve 3 doğrudur. Cevabımız E seçeneği. Üçüncü testin birinci sorusu. K ve L cisimlerinin kuvvet ivme grafikleri verilmiş. Kütlelerinin oranı soruluyor. Hemen F eşittir M çarpı A yazalım. Herhangi bir nokta için işlem yapalım. Mesela şu nokta için işlem yapalım. İkisi için de kuvvete inersem aşağıya doğru şöyle 2F olduğunu görüyorum. 2F, 2F. K'nın kütlesi, bu da L'nin kütlesi. Önce K'nın ivmesini buluyorum. İvmemiz sol tarafta 2A. Daha sonra da L'nin ivmesini buluyorum. Bu da A. Daha sonra bunları taraf tarafa oranlarsam sol tarafta 1 kalır. Sağ tarafta da 2 tane MK bölü ML olur. Bana K bölü L dediğine göre şu 2'yi de aşağıya atarız bölü olarak. Cevabımız 1 bölü 2 olur. Soru 2. Sürtünmesiz bir yolda hareket eden cismin hareketiyle ilgili bize bilgi verilmiş. Bakınız eğik düzlemlerde sürtünme olmadığına göre cismimiz hızlanacaktır. O halde KL aralığında hızlanır. LM aralığında yine bir eğik düzlemdir. Yine sürtünme yoktur. Yine hızlanacaktır. Tabii ki KL'ye göre ivme daha küçüktür. Fakat gene hızlanacaktır. O halde şuraları da silelim. MN yolu yatay bir yol. Sürtünme de yok. O halde hızlandıran ya da yavaşlatan bir kuvvet olmaz. O halde sabit hızla hareket eder. Cevabımız E seçeneği. Soru 3. Dünya üzerindeki ABC cisimlerinin kütle ve ağırlıklarıyla ilgili bilgi verilmiş. Burada şunu hatırlayalım. Bir cismin kütlesi yer değiştirmekle değişmez. Fakat dünya üzerinde ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe, yani şu tarafa doğru gidildikçe ağırlık artar. Şimdi buna göre sorumuzu okuyalım.
Cisimlerin kütleleri eşitse C noktasındaki ağırlık en büyüktür. Evet, bu doğrudur. Çünkü eşit kütledeysek kutba yaklaştığımızda ağırlık artar. Ağırlık eşit ise A noktasındaki cismin kütlesi en büyüktür. Bu da doğru. Eğer ABC noktalarında eşit ağırlık istiyorsam dolayısıyla kütle olarak en büyük A'yı almam gerekir. Bu birdeki sorun tersten sorulmuşu. Cisimlerin kütleleri ve ağırlıkları eşit büyüklükte olur mu? Olmaz. Hem kütle hem ağırlık ABC noktalarında eşit büyüklükte olmaz. Doğru olan sorulduğuna göre cevabımız C seçeneği. Soru 4. Bir çocuk var. Duran bir topa vuruyor. Daha sonra top hareket ederek kutuya çarpıyor ve kutunun da hareket etmesini sağlıyor. Bununla ilgili kuvvetleri soruyor bize. Buradaki etki tepki kuvvetlerini. Önce birinci soru. Çocuğun topa uyguladığı kuvvet, topun çocuğa uyguladığı kuvvet eşit büyüklüktedir. Bu ifade doğrudur. Çünkü etki tepki kuvvetidir. Çocuk topa ne kadar kuvvet uyguluyorsa top da çocuğa o kadar bir kuvvet uygular büyüklük olarak. Daha sonra topun kutuya uyguladığı kuvvet kutunun topa uyguladığı kuvvete de eşit büyüklüktedir. Çünkü bu ikisi arasındaki kuvvet de etki ve tepki kuvvetleridir. Çocuk topa daha büyük bir kuvvet uygulasaydı topun çocuğa uyguladığı kuvvetin büyüklüğü de artardı. Dediğimiz gibi etki tepki kuvvetleri eşit büyüklüktedir. O halde çocuk daha büyük bir kuvvet uygularsa daha büyük bir kuvvetle karşılaşır. Mesela elimizi duvara vurduğumuzda bakın, yavaş vurduğumuzda biz de daha az acı hissediyoruz. Fakat biz duvara daha büyük bir kuvvetle vurursak duvardan da o kadar büyük bir tepki alıyoruz. Elimizdeki acı miktarı artıyor. Bize doğru olan sorulduğuna göre cevabımız E seçeneği. Soru 5. Etki ve tepki kuvvetleriyle ilgili olarak etki ve tepki kuvvetleri aynı cisim üzerine uygulanmaz. Bu doğrudur. Farklı cisimler üzerinde olmalıdır. Etki kuvveti tepki kuvvetine eşittir. Bu ifade yanlıştır. Büyüklük olarak eşittir. Çünkü yönleri zıttır. Etki ve tepki kuvvetleri eşit büyüklüktedir. Evet, bu ifademiz doğrudur. Çünkü kuvvet vektörel bir büyüklüktür. Yöne dikkat edelim. Bize doğru olan sorulduğuna göre cevabımız D seçeneği. Soru 6. Sürtünmesiz bir düzlemde, yatay bir düzlemde cisim sabit hızla hareket ediyormuş. Bakın sabit hızı görür görmez hemen şuraya net kuvvet 0 diyeceğiz. Net kuvvetin 0 olması için de F2 ile F3'ün toplamı F1'e eşit büyüklükte olacak. Şimdi seçeneklere bakalım.
F1 kuvvetinin şiddeti F2 ve F3 kuvvetlerinin toplamından büyüktür. Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü eşit büyüklükte olacak. F2 kuvveti kaldırılırsa cisim aynı yönde ivmeli hareket yapar. Bakın cismimiz sağ tarafa doğru hareket ediyormuş. Mesela diyelim ki işte bu 8 olsun, bu 2 olsun, bu da 10'dur. Ben F2'yi kaldırırsam doğal olarak F1 yönündeki bir net kuvvet oluşacaktır. İvmeli hareket yapacaktır. Çünkü artık net kuvvet 0 olmaz. F1 kuvveti kaldırılırsa cisim hemen yön değiştirir. Hayır. Ben bakın sağ tarafa doğru giderken F1 kuvvetini kaldırırsam net kuvvet harekete zıt yönde olur. Fakat cismin yön değiştirebilmesi için önce yavaşlayıp durması gerekir. Daha sonra yön değiştirir. O halde hemen yön değiştirmez. Yalnız 2 doğrudur. Buna göre cevabımız B seçeneği. Evet, soru 7. Eğik düzlem üzerinde bir cisim serbest bırakılmış ve sabit büyüklükte bir hızla aşağı doğru kaymaktaymış. Normalde bu cismimizin üzerinde iki tane kuvvet var. Şurayı biraz büyütelim. Bakın aşağıya doğru yer çekimi bu cisme kuvvet uygular. İşte buna mg sin alfa diyelim. Geriye doğru da sürtünme kuvveti vardır. Sabit hız dediğine göre hemen F net eşittir 0 yazıyorum. Dolayısıyla mg sin alfa F sürtünmeye eşittir. Şimdi seçeneklere bakalım. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Doğru. Çünkü net kuvvet sıfırdır. Eğik düzlem ile cisim arasında sürtünme kuvveti oluşmaktadır. Bu da doğru. Eğik düzlemin yatayla yaptığı açı arttırılırsa cisim aşağı doğru ivmelenir. Bu da doğrudur. Çünkü eğimi arttırırsak, biraz daha dik yaparsak mg sin alfa, yani yer çekiminin etkisi artarken sürtünmenin de etkisi azalır. O halde cisim ivmeli hareket yapar. Doğru olan sorulduğuna göre cevabımız E seçeneği. Şimdi gelelim 8. soruya. Sürtünmeli bir eğik düzlemde G ağırlığındaki cisim F kuvveti üzerine etki ediyormuş. Bakın yine sabit hız diyor. Aşağı doğru hareket ettiğine göre cisme etki eden kuvvetleri göstermemiz bizden istenilmiş. Neler var bunun üzerinde? Bir kere aşağıya doğru yer çekimi var, yani ağırlık. Geriye doğru da ne vardır? Sürtünme kuvveti vardır. Peki bu F kuvvetini kim dengeliyor dersek, zemin üzerinde şöyle yukarıya doğru bir tepki kuvveti de olacak. O halde seçeneklere bakalım. C seçeneğinde ben bunu görüyorum.
Soru 9. Sürtünmeli KLM yolu varmış. Başlangıçta duran bir cismimiz var. F kuvvetini uyguluyorum. Bakın bunu yazalım. Başlangıçta duruyor. Daha sonra M noktasında tekrar duruyormuş. Buna göre sürtünme kuvvetlerini işte karşılaştırmamızı istiyor. Bakın şuradaki sürtünmemizi geriye doğru yazarsam duran cismin harekete geçmesi için buradaki F kuvvetinin sürtünmeden büyük olması lazım. O halde F büyüktür KL arasındaki sürtünme kuvvetinden. Peki şu LM aralığına bakarsam hareket eden cismin M noktasında durabilmesi için geriye doğru uygulanan sürtünme kuvvetinin daha büyük olması lazım. Onu da geriye doğru şöyle çizersem. Demek ki buradaki sürtünme kuvveti M ile L arasındaki F'ten daha büyük olmalıdır. Buna göre cevabımız da C seçeneği olur. Soru 10. Sürtünmeli düşey bir zemindeki cisim üzerine etki eden kuvvetlerin diyagramını istiyor bizden. Yani serbest cisim diyagramını. Bakın cismin aşağıya doğru bir ağırlığı vardır. Önce onu çizeceğiz. Daha sonra sürtünmeli dediğine göre burada duvarda, düşey duvarda yukarıya doğru sürtünme oluşacaktır. Cismin üzerinde batı yönünde F kuvveti olduğuna göre doğuya doğru da bir tepki kuvveti olması gerekiyor. Şimdi tüm bunlar hangi seçenekte var diye bakarsak B seçeneğinde var bakın. Ağırlık aşağıya doğru, sürtünme yukarı doğru, duvarın tepkisi sağa doğru. F kuvvetini zaten bize başlangıçta verilmişti. Cevabımız B seçeneği. Soru 11. Duvara bağlı cisimlerimiz var ve iplerimiz var. F kuvvetini uyguladık fakat cisim harekete geçmemiş. Buna göre F, T1 ve T2 arasındaki ilişki bize soruluyor. Burada tek tek cisimlere bakabiliriz. Mesela şu L cismine bakın. Herhangi bir yöne hareket etmediğine göre üzerindeki net kuvvet sıfırdır. O halde T1 büyüklük olarak F'e eşittir. Aynı düşünceyi şurası için yaparsam bu cisim de hareket etmiyor. Dolayısıyla üzerindeki net kuvvet yine sıfırdır. Demek ki T1 kuvveti de büyüklük olarak T2'ye eşittir. O halde tüm kuvvetler eşittir. Cevabımız A seçeneği.